Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Artık arkadaşlar olaylar çok ciddileşti. Neden biliyor musunuz? Epic Games oyun içinde bizlere mini bir harita yayınladı ve bu haritanın nerede olduğunu, ne anlama geldiğini, nerelerden hangi teorilerin parçalarının bütünleştiğini oyun içinde sizlere anlatacağım. Artık gençler bütün teorilerimiz birbirlerini böyle yapbozun parçası gibi arkadaşlar. Parça parça biz her videoda bahsettik ya, bu parçalar artık birleşiyor. Video içerisinde bu teorilerden sizlere bahsedeceğiz. Ama öncesinde gençler sizlere mağazayı göstermek istiyorum. Ajanti diye yeni bir kostüm geldi. Görmüş olduğunuz magma var, ne bileyim kazmalar var. Almadan önce gençler ne yapıyoruz? Sağ alttan Samet Parlak koduyla bana destek olmayı unutmayın diyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekipçe her gün uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Sizlerden tek bir ricam var. Videoyu beğenmeniz, kanalıma abone olmanız ve yüz kod Samet Parlak kullanmanız. Desteğiniz için çok teşekkür ederim gençler. Cansınız diyorum. Yani gençler yapmanız gereken
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş, komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari.
Evet arkadaşlar, oyun içine geçmeden önce sizlerin teorilerinden bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi yorumlarınızı okuduğumu söylemiştim. Instagram mesajlarınızı okuduğumu söylemiştim. Instagram'ı Samet Parlak kırk dört takip edebilirsiniz. Discord'da da gelip oradan da teorilerinizden bahsedebilirsiniz. Bir kardeşimiz mükemmel bir teori yakalamış ve ondan bahsetmek istiyorum. En son videoda sizlere ne demiştim arkadaşlar? Hapishaneden delik açmış, kocaman bir delik ve bir kişi buradan kaçmış demiştim. İşte demiş ki abi Kaos ajanını öldürmüş, oyundan dolayı Kaos ajanı olamaz diyor. Burada fotoğraf atmış arkadaşlar. Midas'ın Kaos ajanının kellesini aldığını söylüyor burada ve devam ediyoruz. Deliği diyor Vratya'da Kral Oro açmış olması lazım diyor. Bunları gençler direkt sallamıyor. Birbirleriyle bağlamış. Devam ediyoruz. Demiş ki Midas'ın intikam seti diyor. Bu set için arkadaşlar görmüş olduğunuz fotoğrafta. İntikam. Demek ki Midas zamanında bu ikisine bir şey yapmış olacak ki bunlar Midas'tan intikam alacak diyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi fotoğrafları var burada. Yani buradan da anlaşılıyor ki Midas kötü biri diyor. Bana da öyle geliyordu. Midas kötü biri gibi geliyordu bana da. Ve Kral Oros saf altından olduğunu görüyoruz. Demek ki Midas gücünü Oros'tan alıyor demiş. Ve Oros'la işi bittiğinde, yani Midas tamamen altına dönüştüğünde Oros'u hapse götürüyor ve hapishanede de Midas'a ihanet eden askerler ona asasını getiriyor. Yani burada demek istiyor ki Oros'u hapishaneye hapsediyor Midas ama Midas'ın askerleri var ya, fedailer. Fedailer Midas'a ihanet ediyor diyor ve Oros'un bu asasını, görmüş olduğunuz bu asayı Midas'ın odasından alıp Oros'a teslim ediyorlar. Oros da bu asayla beraber kaçıyor demek istemiş galiba, duvarı kırıp kaçıyor demek istemiş. Ve Midas bunun olacağını, yani Midas çok zeki bir arkadaşlar, anladınız mı? Yani zeki olmasa koskoca haritayı böyle yönetemez ve insanları etrafında toplayamaz. O yüzden önceden bu şeyin olacağını tahmin ediyor. Tahmin etmiş ve bu adayı arkadaşlar, bizim haritamızı yok etmek için bir silah geliştirmiş. Görmüş olduğunuz gibi bizim eski küremize benzeyen bir silah. Bu manyetik elektroşoklarla, güç dalgalarıyla birlikte efsane bir muazzam manyetik güce ulaşan bir küre arkadaşlar.
Bununla ne yapacak bilmiyorum ama ve fragmanda da gördüğümüz gibi önünde bir düğme var Midas. Yani demiş ki Oro Midas'tan intikam almaya geldiğinde Midas düğmeye basacak ve füzeleri atacak diyor. Büronun etrafında beş tane kapakçık var ve onun içinde size füze olduğunu söylemiştim. Bu füzeleri Midas atacak diyor. Az önce bir video izledim demiş ve videoda Midas'ın sözünü gördüm diyor. İngilizce bir söz. Güç ve intikam almak şimdi tam anlamıyla önümüzde diyor arkadaşlar. Yani intikam almak için bir savaş ortaya çıkacak. Göreceğini umut ediyorum. Okuduysan teşekkürler demiş. Kardeşim ben sana teşekkür ederim. Johnson teorilerin gerçekten çok iyi arkadaşlar. Ve bu roketler haritaya düşeceğine dair oyun içinde de kanıtlarımızı bulduk. Mini bir harita bulduk arkadaşlar. Şimdi oyun içine girip asıl teorilerimizden bahsedelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte oyuna giriş yaptık ve teorilerimizden bahsedeceğiz. Haritaya mini bir map geldi arkadaşlar. Bir evin içinde bizlere tablo olarak Epic Games gösterdi. Şimdi onu bulup sizlere göstermeye çalışacağız. Gençler hangi evde biliyor musunuz?
Abi benim morla işaretlediğim yerde.
Mor olarak, tamam, oraya doğru bir iniş yapalım ve sizlere gençler teorilerimizden bahsedeceğiz.
Burada burada abi burada. Tam altımda.
Bu evde mi?
Evet abi alt katında.
Oha! Burası böyle var mıydı?
Ha, bunu biliyordum, aynen aynen. Gizli geçit. Alt katı var.
Gizli geçit arkada.
Yok şu an.
Buraya yeni mi geldi
Var
Abi yok abi.
gizli?
da o o abi o sezonun geldiği ilk günden beri var orası.
Vallahi ben yeni görüyorum.
Burada olması lazım.
Hatta hatta trailer'da da var abi o sezon.
E gözükmüyor.
Bende de gözükmüyor.
Bizde mi gözükmüyor?
Haritayı almışlar galiba, bilmiyorum. Birisi almış.
Burada mor televizyon var, bir şey yok ki oğlum.
Normalde burada olması lazım bak. Tam
Aa, bir dakika baksana. Her şey dağılmış. Haritayı almış birisi kaçmış.
Oğlum haritayı almış kaçmışlar lan. Harbiden her şey dağılmış.
Burada ayıcıklar vardı abi, ayıcıklar vardı böyle bir sürü.
Aa, dolapları falan yıkmışlar.
Toplantı yapıyorlardı.
Abi buraya biri gelip yık.
Ekrana koyarız o haritayı. Ekrana koyarız.
Samet abi bak buraya altı tane falan ayıcık toplantı yapıyor.
Arkadaşlar neler oluyor? Haritayı çalmışlar lan bir günde. Oğlum neler oluyor arkadaşlar, bakın dur şimdi. Şimdi arkadaşlar ekrana koyuyoruz. Geçen gün oyuna girip çektiğimiz fotoğrafta burada mini harita vardı ve beş tane çarpı işareti vardı arkadaşlar. Ekrana koyacağız, küçük resme de koyacağız. Şu an birisi gelip o haritada delikten çıkan kişi kesin gelip buradan haritayı çalmış. İnanılmaz. Midas'ın adamı falan olabilir mi? Ya da Orospu olabilir. Orospu olabilir bilmiyorum ama ortalık çok karışıyor arkadaşlar. Şu an inanılmaz şeyler oluyor. Bizim arkadaşlar teorimiz şu şekildeydi. Oradaki görmüş olduğunuz gibi beş tane çarpı işareti var ve o çarpı işareti ne demek oluyor? Roket bu beş yere atlayıp haritayı yok edebilir. Biz de bu haritadan gideceğiz galiba. Eski haritaya dönebiliriz. Bu teoriler çok birbirini tamamlıyor. Siz ne düşünüyorsunuz gençler bununla ilgili?
Ben söyleyeyim mi?
Söyle, sence kim almış olabilir?
Ee, harita, haritaya baktığımızda beş tane bölgeyi görüyoruz ve çarpı işareti atılmış.
Ne olmuş olabilir?
Şimdi bence bu beş tane beş tane bölgeden yani bir tane bölgesi mayın düşüyor.
Evet.
Yani biliyorsunuz her bölge bir tane mayın düşüyor. Yani toplam beş tane olmak üzere ve büronun or aynen
Mayın derken roket demek istedin galiba.
Evet roket.
Füze demek istedin.
mayın, yani büroda var ya beş tane mayın.
Füze füze. Onların içinde füze var.
Onu diyorum. Ha, füze işte aynen. beş tane füze düşüyor her bölgeye, bir tane düşüyor. Yani toplam beş tane var.
Evet, her bölgeye bir tane.
Ee, başka fark ettiysense beş tane bölge işaretlenmiş. Her, her işaretlenmiş yerde ada gibi.
Ayrılmış bölgeler.
Evet evet, her yer ayrı bir ada. bir, iki, üç, dört, beş.
Ya bence şimdi dağlık e, bölgeler kalacak. O beş tane yer gidecek yani yeni bölge gel- gelecek onunla ilgili.
Ya arkadaşlar ben diyordum ki önceden harita değişmez diyordum ama eğer beş tane füze haritaya düşerse bu harita mahvolur arkadaşlar. Bu haritada oynayamayız. Yani çok büyük çünkü bir, iki, üç, dört, beş. beş tane büyük ada var ve bu beş yer giderse o haritada bir yer kalmıyor ki abi. Haritada yer kalmıyor. Nerede oynayacağız?
Ay, a- işte onu diyorum. Yenilenecek galiba. Yeni bölgeler gelecek.
Ya yenilenecek, yeni bölgeler gelecek. Çünkü orada çarpı işareti var ve hatırlarsanız ki Chapter ikiye ilk başladığımızda haritayı biz kendimiz keşfediyorduk. Atladığımız yerler açılıyordu. Onun gibi bir şey olacak ki bilmiyorum yani, eğer buraya füze düşerse öyle bir şey nasıl bağlarlar? Ya da birinin bir teorisi vardı arkadaşlar, yorumlarda görmüştüm. Demişti ki harita yok olacak ve bizleri bir gemiyi alacak götürecek. Şu Deadpool'un gemisi diyordu bak. O Deadpool'un gemisinin görüntüsü de farklı. Nuh'un gemisi veya bir gemi gelip bizi kurtaracak diyordu.
Mantıklı.
Bakalım bunlar olacak mı? Sizler de teorilerinizi yazmayı unutmayın.
Aa bir şey de diyeyim.
Adam var lan. Adam var.
Bir şey de diyeyim.
Abi Agos.
Bir e, yumurta galiba söylemişler. Bilmiyorum kim söylemişti.
Öldü.
Galiba gemi hareket ediyor şeyde. Deadpool'un gemisi.
Evet
Evet abi hareket
Gemi hareket mi ediyor bilmiyorum ama.
hareket ediyor.
ediyor.
Hey adamlar geldi. İki kişi. Biri öldü. Mermim bitti, mermim.
Bu Selma abi
Bunlar.
Lan. <laughs> Adamı oltayla çekiyorum.
Adamı niye çekiyor abi oltayla?
Adam, <laughs> adamı oltayla çektim, gördün mü?
Abi oradaki loot'u alsan abi.
<laughs>
Gördüm. <laughs>
gelme.
Şimdi gençler, sizlerin teorisi var mı? Sizler ne söylemek istersiniz?
Benim var abi, ben söyleyeyim mi şimdi?
Söyle, tuvalet sen misin?
Evet. Şimdi o roketler var ya abi.
Tamam.
Onlar haritaya atılacak işte o beş bölgeye. E, o roketlerin biri Sin Santral'e çarpacak.
Evet.
Orası ya Sin Santral patlayacak. O, o roketlerin işte bir tanesi de şey gidecek bereketli bataklığa. Orada mor sıvı ile can şeyi birleşecek. Bereketli bataklık.
Bereketli bataklık neresi?
Burası abi yanımızdaki slurp yer.
Ağlayan ağaçlık, bereketli bataklık. Ha, burayı bahsediyorum. Evet tamam. Devam et.
Evet abi, bereketli bataklığın yanında bir tane baraj var abi. O roketlerin birisi, bir tanesi oraya çarpacak. O baraj yıkılacak. Bütün harita yani bir kısmı su altında kalacak. Baraj da şurada abi hemen.
Ha, ba barajın zaten ben size trailerını izletmiştim arkadaşlar önceden.
Şurası.
Ondan bahsediyorsun değil mi? Bir kere izletmiştim ben.
Evet.
Trailer yıkılıyordu falan. Arkadaşlar bilmiyorum, bu haritada inanılmaz şeyler olacak.
Hı hı.
Bir de arkadaşlar bazı insanlar şöyle sitemde bulunuyor. Epic Games işte eskiden oyunu iyiydi, şu an bilmem ne falan bilmem ne. Arkadaşlar bence oyun hala çok güzel. Millet diyor ki işte oyunu bıraktılar bilmem ne falan. Bence öyle bir şey. Yani illaki her oyunda bırakanlar olur, başlayanlar olur. Bırakan kadar Fortnite'a başlayan da var.
İyi.
Onu ben söyleyeyim. Bir de arkadaşlar şimdi bence Epic Games'in güncellemelerde bizlere eskiden belirtiyorlardı ya, şunlar geldi şunlar bitti diye, şu an belirtmiyorlar. Bunun sebebi şu arkadaşlar, siz de bana hak vereceksiniz ki eskiden Chapter birde sezon bir ve ikide fazla bir etkinlik olmuyordu. Harita sakindi. Battle Pass bile yoktu arkadaşlar. Şu anda da biz Chapter iki sezon bir ve ikiyi oynadık. Yani en düşük sezonlar ve gelişmemiş şu an. Hiçbir şey gelişmedi. Zamanla gelişiyor. Ben sizlere bunu söylemiştim önceden de. Demiştim ki silahlar kötüydü ilk sezon. Baya kötüydü. Ve şu an Legendary pumplar falan gelmeye başladı. Yani sezon ilerledikçe harita gelişiyor. Mobilite de artıyor. Gitgide yeni şeyler gelmeye başlıyor. Bu aslında hikayeyle uyumlu. Eğer bunu Anlarsanız hikayeyle uyumlu gidiyor Epic Games. Kendisini gizlemesinin sebebi, daha az etkinliklerin olmasının sebebi de bu arkadaşlar bence. Siz ne diyorsunuz? Mantıklı mı?
Mantıklı.
Bence mantıklı.
Ben
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Tamam.
Yani bu herkese ait değil, bazılarına ait yani bir şey.
Söyle Elvan.
Ee, eski haritada oynadığımızda yeni harita gelsin diyorlardı. Şimdi yeni haritada oynuyoruz.
Heh.
Eski harita gelsin.
Aynen arkadaşlar. Oğlum seni öpeyim gel. Yani zıp dedin, her yerine bastın yani Elvan. Şimdi arkadaşlar eski harita varken diyorlardı ki yeni harita gelsin. Yeni harita geliyor, eski harita gelsin. Oyunda güncellemeler çok fazla oluyordu, tam yeni şeyler geliyordu sürekli. Diyorlardı ki oyunda çok fazla şey geliyor, birazcık dursun ya, gelmesin. Şu an oyun birazcık daha sadeleşti. Ya oyuna yenilik gelmiyor. Epic Games nereye gitti? Ulan bu adamlar ne yapsın lan? Bu adamlar ne yapsın?
<laughs> Vallahi.
<laughs> Bu adamlar ne yapsın? Ne yapsın arkadaşlar? Siz söyleyin, ne yapsın yani? Bir kendinizi onların yerine koyun. İnanılmaz ya. Ben anlamıyorum bu kitleyi. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. İnsanın yapısında vardır, doğasında var. Bir şeye alışırsan eskisi gibi aynı tadı almazsın. Şöyle düşünün. Bir şeyi ilk defa yaptığınızda içinizde bir ürperti olur. Böyle bir farklı bir zevk alırsınız. Aynı şeyi ikinci kez yaptığınızda aynı zevki almazsınız. E bu insanlarda bu oluyor aslında. Zevk hala aynı. Eğer sen oyuna yedi yirmi dört girersen sıkılırsın. Ben mesela giriyorum abi, bir iki saat oynuyorum. Tadımı, zevkimi alıyorum, çıkıyorum. Bana yetiyor. Aa, vurdum bir tane.
biliyorum.
Gel gel gel.
Oynatalım mı?
Gel gel, helikopter geliyor. Vurdum.
Attım trambolini, attım attım.
Adam atladı, aşağıya atladı.
Trambolini attım, geldim abi.
Lan.
Güzel bak.
Öldü. Var mı başkası? O pump'ı ben alayım kanka.
Yok abi.
Mavi galiba. Evet arkadaşlar, şimdi Agust, ekipten Agust teorilerini söyleyecek.
Tamam abi, anlatıyorum.
Agust, senin teorilerini alalım. Sen ne düşünüyorsun?
Bence bereketli batak- bataklık hakkında bir şey olacak.
Evet.
Çünkü bürodan çıkan su bereketli bataklığa gidiyor. Bence çöpler çöpleri oraya attıkları için oradaki su değişik bir küpün sıvısını oraya gide sıvısının oraya gidebileceği için işaretli olabilir.
Evet. Adam var. Evet evet, bereketli de olacak bir şeyler.
Bence büro hangar olacak ve bereketli bataklık patlayacak. Sonra patladığı için o değişik sıvı her yere yayılacak. Köpek balığından köpek balığından oradan kaçacak ve temiz su aramaya başlayacak. Ve o köpek balığı o sudan içtiği için, yani oradaki taşın,
Ya Agust, sen nereden okuyorsun bunları?
abi yazdım, met- metin olarak yazdım, oradan okuyorum.
Abi <laughs> benim, ya bu şey değil ki. Ödev yapmıyoruz abi. Sen yorumlarını <laughs> söyle. Okumana gerek yok o kadar yani.
İşte yorum, yorumların bu arada video öncesi şey yaptım.
Ah. Hazırladın mı?
Bunları aynı.
Adama bak be, ders çalışır gibi hazırlamış. Oğlum ne oluyor? yüz otuz. Nak. Nak. Oğlum yok ettik. Oğlum burada da var, takım var.
Abi öldüm. Ağzıma.
Bir takım daha var. Gençler bunlar iyi galiba buradakiler. Bomba geliyor. Siz kim attı bombayı? Vantuzu falan var adamın. Bu iyi oynuyor galiba.
Kaldır kaldır beni aynen.
Abi internetim gidiyor oyundaki. Ya
Kaç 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 kaç. Safe'den çıkar, öleceğim.
Abi ölmeyin ya.
abi internetim gitti oyunda ya.
Oğlum bir adam ölmeyin hepiniz. Başlayacağım.
At beni öne, at beni öne. Tut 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 tut.
Öldü. At kafası. Sen kimin takımını öldürüyorsun lan?
Canla kurtuldum. İki canla.
Oğlum tutsaydın ya.
İki canla kurtuldum.
Aldık aldık bunları alırız.
Aldım.
Adama tipe bak. Öldü biri. Sniper.
yüz
yüz yirmi altı yedi
yirmi
yirmi altı.
en soldaki.
yirmi. Oy, bir can bir can bir can. Öl. Öldü. Dur dur son adam son adam öldürme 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 öldürme. Vurma lan. Vurma vurma buna gidelim gel.
<laughs> Vurma Agus.
S A kan. Son adam öldürme son adam öldürme.
Kazmala abi kazmala.
Vuruyor abi Agus vuruyor.
Gel gel. Hayır öldürmeyin biraz gel. İşte bu be. Kanka ne yapıyorsun? <laughs> Özlemişim lan.
Abi bırak kalsın. Abi bırak kalsın lütfen bırak.
Dur abi kalsın.
Elleme elleme.
Aha.
Aa edit yaptı lan.
Kanka sen
Oğlum adam adam oynamayı öğrendi lan iki gün dakikada. Sıkıştırdım vallahi sıkıştırdım.
Vurmayın.
Tut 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 tut.
Vurmayın abi vurmayın.
Tut. Lan editleme şunu. <laughs> Dur dur yan yana vurmuyor bana. Dur dur vurmuyor lan gel yanına gel vurmuyor bana.
Bot abi bu.
<laughs> Vurmuyor vurmuyor gel gel vurmuyor.
O ne lan?
<laughs> Bu ne yapıyor abi bu çocuk kim? <laughs> Bu çocuk. Oğlum sana vurmaya çalışıyor. Beni kendi takımından sandı. Beni kendi takımından sandı ha. Vurmuyor mu ben ona?
Sanki abi yukarıdan aşağı atacağım, yüz seksen vuracağım.
Kaçıyor.
Açıya getir.
No scope mu? Yapayım ben de.
Yok abi direkt
Havadan atlayarak no scope yapalım mı?
Yok abi denemeyin bence hiç.
Dene bakayım. O denesin. Ölürse ben deneyeyim. Ya da ben deneyeyim. Aha. Oy! <laughs> Oğlum ben no scope vuracaksın sandım ha.
Ama gitti.
Pump da vurdun ama. O sayılmaz.
Abi vuramazdım ki ne olsun.
No, no scope yapacaksın sandım. Abi ne demek vuramadım? Vuran nasıl vuruyor? Haydi bakayım.
Vuran abi onlar çalışıyor.
Ya biz de çalışırdık. Neyse. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. on numara beş yıldız bir maç oldu bence. Teorilerinizi yoruma yazın. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Cansın, sizleri seviyorum. yüz kod Samet Parlak. Bay bay.